Allah başta kardeşlerimize, sonra da bütün ehli imana şehadet nasip etti. Ve rızasına uygun bir amel nasip etsin. Ve orada onları şehitlerle beraber, peygamberlerle beraber, salihlerle beraber haşretsin. Başta kardeşlerimizi, sonra da bütün ehli imanı. Maşallah birini gösterdiler, Ceşen-i Kebir okuyor dipte. İsmi Azam okuyor. Sesli. Subhaneke ya Allah, Tealeyte ya Rahman, ecirna minen nar, bi afike ya Rahman. Duydun mu onu sen? Gördün mü?
Duymadım.
He?
Amener Resulü okuyanı gördün mü?
Yok. Göndermişler bana. Sana dinleteyim bunu.
Ambulansta vefat ediyor efendim.
من النار بعفوك يا رحمن.
Dipte okuyor bunu.
سبحانك يا ديان تعاليت يا سلطان أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان من النار بعفوك يا رحمن.
Açmış önüne okuyor. Ağlıyor.
سبحانك يا ديان تعاليت يا سلطان أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ديان تعاليت يا سلطان أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان من النار بعفوك يا رحمن.
Cemal kardeşimiz Mehmet Akgül. Sizin zamanınızda mıydı? Şencan? Beraberdiniz değil mi? Toprak dergahta. Ahmet sen de bilirsin.
Kayseri'de hep bende kalır.
He?
Kayseri'de hep bende kalırdı.
Çok da tembel daha Mehmet var ya, Mehmet Akgül. Zorla okuttuk. Her gün gelip ağlıyor. Gitmeyeceğim mektebe. La git diyorum. Zorla beraber ben aynen ona o fakülteyi bitirttirdik. Elhamdülillah gitti. 4 tane çocuğuyla beraber hanımı kendisi 6 kişi. Şehit oldular. Sonunu güzel bağladı. Allah sahiplerine, bizlere sabır vere. Bir de Gülü Reyhanlar vardı. Veysel Efendi'nin hanımı.
Sıkışık oluyordu tavaf yeri. <laughs> Önceden gidiyordu. Güzel tam o şeyin Hacer-i Esved'in karşısında oturuyordu. Bana yer tutuyordu orada. Ben gidince yerim hazırdı. Hemen o kalkıyordu, ben oturuyordum oraya. Evet. Cennetteler şimdi. Amin, amin, amin. Allah'ım bizi afatlardan kurtar. Bu afatı hafif geçiştir. Allah'ım ahirete intikal edenleri Hamza ile beraber, Hazreti Hamza ile beraber haşret. Dünyada kalanları Eyüp Aleyhisselam'ın sabrıyla ve şifasıyla şereflendir Allah'ım. Bize de sabırlar ihsan et Allah'ım. Lillahil Fatiha.